Merhaba, ismim Mehmet Ali Yıldırım. LG Elektronik Türkiye Mobil departmanında çalışıyorum. Burada sizlere yine LG'nin burada lansmanını yaptığı 3 tane yeni modelinden bahsedeceğim. Bunlardan 4.5 inç olanı Leon kod adıyla, marketing pazar adıyla gelecek olan, 4.7 inç olanı Spirit kod adıyla gelecek olan ve Magna kod adıyla gelecek olan 5 inçlik modelleri. Bu modellerin temel ve ortak özellikleri hepsinin LTE'li versiyonunun mevcut olması, fakat Türkiye'ye hangisinin geleceğini tam olarak şu anda söylemek pek mümkün değil. Çünkü Türkiye'de henüz resmi olarak LTE özelliği lanse edilmedi. Fakat hepsinin LTE'li versiyonu mevcut. Hepsi yine 4 çekirdekli geliyor. Ortalama 1.3 GHz hızlarında. Yine tüm modeller G Flex'te olduğu gibi arka ve G3'te olduğu gibi yine arka taraf metal tasarımdan esinlenmiş brushed painting dedikleri fırçalanmış bir metal görünümüne sahip. Yine LG'nin unique hale getirdiği sihirli tuş dedikleri arka taraftaki özelliklere sahip. 5 inçlik modelinden başlayabiliriz. 5 inçlik modeli diğerlerinden farklı olarak 5 megapiksel ön kamerayla geliyor. Bu selfie özelliğinin daha aktif olarak kullanıldığı anlamına geliyor. Yine HD bir ekranla geliyor. 4.5 inç özelliği bunun affordable, yani uygun fiyatlı ürün kategorisinde gelmesi bekleniyor. Orta segment cihaz olarak da Spirit modelimiz yine 4 çekirdekli, son kullanıcının tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir hızlı seviyesinde gelmesi bekleniyor. Burada bu cihazların önemli özelliklerinden bir tanesi aslında G Flex'te tanıtılan arayüzün tamamen neredeyse aynısını kullanıyor olması. Mesela el hareketiyle fotoğraf çekme özelliği de bunda mevcut. Veya elinizi kaydırdığınız zaman notifikasyon olarak size burada hemen yukarıda işte saati, günü, takvimi gösterebilmesi ve gelen bildirimleri görmesi. Yani ana ekranı açmanıza gerek kalmadan da bir şekilde siz aslında saate vesaireye ulaşabilirsiniz. Sadece elinizi kaydırdığınız zaman gelen bir ekrana sahip ve bütün bu özellikler standart olarak bu üç modele de getirilmiş. Aslında premium bir özellik. Premium segmentine sahip cihazların özelliklerinden bir tanesi. Bu arada göreceğiniz cihazlarda bazı eksiklikler olabilir. Çünkü bunlar pre-sample denilen ilk örnekler, ilk fabrikasyon örnekler olduğu için bazı özelliklerini tam yansıtmıyor olabilir. Yine dediğim gibi 8 megapiksel arka kameraya ve 5 megapiksel ön kameraya sahip ve ince, şık bir, gayet şık bir tasarıma sahip Magna modeli. Aslında elimde tuttuğumda da çok iyi olarak görebilirsiniz. Yine size şurada göstermeye çalışayım. Ön kamerasını aldığınız zaman gayet net bir görüntü olduğunu göreceksiniz 5 megapiksel ön kameradan dolayı. Sadece elinizle şu hareketi yaparak fotoğraf çekebilirsiniz. Yani şu an sizin fotoğrafınızı çekti.
Gördüğünüz gibi isterseniz bu fotoğrafı istediğiniz şekilde paylaşabilirsiniz. Tüm bu cihazların hepsinde aslında aynı özellik mevcut. Simple olarak basit bir arayüzle geliyor. Her kullanıcının kullanabileceği. Hepsi Android Lollipop 5.0 işletim sistemiyle geliyor standart olarak. En güncel işletim sistemini alabiliyor. Yine megapiksel olarak Magna kadar olmasa da yine simple olarak aynı özelliğe sahip olarak geliyor. Yani el hareketinizle fotoğrafınızı çekebilirsiniz. Megapiksel olarak evet. Elinizi açıyorsunuz. Tanıyor, kapatıyorsunuz ve çekiyor. Evet, gördüğünüz gibi. Şey olarak yine şöyle ben göstereyim size. Yine menü olarak hepsi de aynı özelliklere sahip. Dediğim gibi cihazların temel farklılaştığı noktalar fiyat segmentleri ve bu fiyat segmentlerini oluşturan ekran çözünürlükleri. İşte bir tanesinde HD ekran var, bir tanesinde QHD ekran var gibi olan özellikler. Boyutları 4.5 inç, 4.7 inç, 5 inç ve diğer özellikler birbiriyle benzeşiyor. Tüm arayüzler yine birbiriyle benzeşiyor. Tasarımsal farklılıklar var cihazların üzerinde. Gördüğünüz gibi aslında çok stil sahibi cihazlar. Hepsi birden.